Atriyum Derneği'ne e, bu vesileyle bizi davet ettiği için e, çok teşekkür ediyorum. E, dernek olarak hepinize başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
E, ben e, Tirebolu'da e, şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım. Aynı zamanda e, Tirebolu Sınırlı Sorumlu Kozbaşı Kooperatifi'nin yöneticilerinden birisiyim.
Evet.
Fatma İyice. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. E, yani memleketimi çok seviyorum. E, doğal konuşmayı da bu arada bunu önce bir ekleyeyim. Doğal konuşmayı çok seviyorum. E, yazılı okumayı, <laughs> yazılı okumayı hiçbir zaman sevmiyorum.
Çok güzel. Evet.
E, o yüzden size kağıttan okumayacağım. Kendimi şöyle ifade edebildiğim kadar e, o şekilde ifade etmeye çalışacağım.
Tabii. Tabii.
E, şimdi üç çocuk annesiyim önce. İki kızım, bir oğlum var. E, mücadeleci bir kadınım. Ve hayatımın ilk gününden beri mücadele etmeyi seviyorum ve seveceğim de hep böyle yani hep böyle olmuştur.
Evet.
Ee, yoksul bir ailenin çocuğu olarak yetiştim. Yalnız mutlu bir aile çocuğuyum. Öncelikle e, başarımı aileme, eşime, çocuklarıma borçluyum. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Ee, eşim, e, evlendikten sonra eşim her türlü desteği benimle birlikte oldu ve başarımın yüzde doksan dokuzunu eşime ve çocuklarıma borçluyum.
Hocam.
Yani bu yüzden kendilerine sizin karşınızda da onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, kızımın bir tanesi Uludağ Tıp Fakültesi'nde okuyor. Bir tanesi Boğaziçi Üniversitesi'nde. Oğlum henüz küçük. Onun da başaracağına inanıyorum.
Başarılar dileriz.
Ee, evet. Ee, Fiskobirlik emeklisiyim. on sekiz sene Fiskobirlik'te çalıştım. Emekli oldum ve ondan sonra e, hayatta hiçbir zaman evde oturmayı sevmedim.
Hı hı.
Hep böyle, hep bir şeylerle mücadele. Hep mücadele.
Evet.
Öyle. Ve e, bir gördüm ki geçen sene kendimi ilk önce siyasetin içinde, kendiliğinden siyasetin içinde buldum. Aslında siyasetten çok bahsetmek istemiyorum ama e, tabii bu da bir başarı olarak görüyorum.
Tabii.
Onu da eklemek, onu da eklemek istiyorum yani ayrıca.
Evet. Bu arada hocam, e, Türkiye Kadınların Seçme Seçilme Hakkı gününüz kutlu olsun.
O, teşekkür ederim.
Dündü. Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepimizinki kutlu olsun. Çok teşekkürler. Ee, ve e, bir seçime girdik. Seçimde bir ilçe başkanı olduk. Ve e, Tirebolu'yu e, zaten biliyorum. kırk senedir Tirebolu'da yaşıyorum. Tirebolu'da gezdim, gördüm ve bizim e, Tirebolu'da bir kadınlarımızın elinden tutmamız gerektiğini düşündüm. Bu da nasıl olacak?
Tabii.
Hep araştırırdım zaten. Bu da nasıl olacak? Acaba dedim şunu mu yapsak? Çok programlar, çok projeler ürettim. Onu yaptım, bunu yaptım. Ama sonuç olarak bir kooperatif düşündüm.
E, bunu ne yapabiliriz?
Evet.
Şimdi kadınlarımız bizim için çok değerli. Bizler mesela kadınlar olmadan hiçbir şeyin başarının üstesinden gelemiyoruz. Bunu herkes biliyor zaten.
Tabii.
E, cinsiyet ayrımı yapmak istemiyorum ama e, yani burada kadınların yani önceliği çok bizim için.
Doğru.
Aha. Ve bunu biz e, nasıl başarabiliriz diye düşündüm. Bir kooperatif düşündük. E, bunu birkaç arkadaşla bir araya geldik.
Hı hı.
Ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? E, bu kadınların ekonomik katkıda nasıl yardımcı olabiliriz?
Hı hı.
E, yani onlara iş istihdamı nasıl sağlayabiliriz? Yani e, bunları hep düşündük, arkadaşlarla taşındık. E, kooperatifin bizim için yararlı olacağını düşündük. Ne yaptık?
Evet.
E, yedi tane, yedi tane arkadaşımızla birlikte bir araya geldik. Dedik ne yapalım? E, köydeki kadınlarımızın ürettiği ürünleri e, onlara katkı sağlamak amacıyla onlara biz aracı olalım. E, şimdi e, Tirebolu'lu arkadaşlarımız bilir, yıllardır yani eskiden beri Kozbaşı diye bir e, kadın pazarı var.
Evet.
Şimdi ben zaman zaman oraya gittiğimde şimdi bakıyorum çokların ürünü elinde kalmış, satamamış ve üzülüyorlar yani buna.
Evet. Hı. Evet.
E, ben ara ara onlara da gittim, sohbet ettim onlarla birlikte. Dedim biz size bundan sonra yardımcı olmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Elinizdeki tüm ürünü e, mesela zahmet çekmeden aynı fiyata. Bizim amacımız burada kooperatifte kar etmek değil. Sadece onlara yardımcı olabilmek, onların elinden tutabilmek. Onları bir araya getirebilmek.
Evet, maddi olarak ayakta kalabilme tek başlarına, değil mi hocam?
Maddi
Sanırım ekran dondu. Evet.
Evet. Şu anda duyabiliyor musunuz?
Maddi olarak hocam şu an duyuyorum. Ayakta kalabilmelerine, tek başlarına da hani kendilerini idame etmelerine gerektiğinde yardımcı olmak.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve de e, bu konuda gerçekten büyük bir e, destek aldık.
Evet.
Herkes mutlu oldu. Henüz e, şu anda faaliyete geçmedik. Yalnız kurulumunu yaptık.
Hı.
Şimdi biliyorsunuz pandemiden dolayı pandemiden dolayı e, iki insanın bir araya maalesef iki insanın bir araya gelmesi biraz bir e, şey sıkıntı yaratıyor.
Çok güzel. Evet. Etkilendi. Evet.
E, biz de bu yüzden yavaş yavaş ilerliyoruz ama başarıyoruz.
Evet.
Ama başarıyoruz.
Çok güzel hocam. Böyle bir planınızın oluşması çok güzel.
E, ve de,
Elbette pandemi hepimiz olduğu gibi sizleri de etkiledi. Ee, ama etkisi yavaş yavaş da olsun azalarak ilerleyeceğine inanıyorum.
kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi e,
Kooperatifinizin ilerleyeceğine.
şimdi kooperatifimizde neler olacak? E, ben bunlara e, kısa da olsa değinmek istiyorum. E, önceliğimiz tabii Giresun'da fındık ve çay. E, bunlar tabii ki e, olmazsa olmazımız.
Evet.
Yalnız fındık ve çayın dışında e, yöremizde yetişen her türlü yöresel ürünler. E, nedir bunlar?
Evet.
E, reçeli, marmelatı, yufkası, turşusu, tuzlusu, fırın fasulyesi, E, bunları hep yani e, üreticilerin elinden atıp alıp yani değerlendirmek istiyoruz. Onlara bir nevi yardımcı olmak istiyoruz yani bu konuda. E, pazar konusunda sıkıntımız olacağını çok düşünmüyorum.
Evet.
Ee, Ankara, İstanbul gibi birkaç yerle bir e, görüşmemiz oldu. Onlar da sağ olsunlar yardımcı olacaklarını söylediler. Bu arada e, şunu da es geçmeyeyim. E, Tirebolu Belediye Başkanımız Burhan Takır'ın büyük desteği var bize. Ona da buradan sizlerin aracılığıyla ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Tabii.
E, vesile büyük destek oldu yani bize bu konuda sağ olsun. Her türlü yanınızdayım. Elimizde yani bütçemizin yettiğince elimizden geldiği kadar elinizden tutacağız dedi. Ve tuttu da bu zamana kadar sağ olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Ve diğer arkadaşlara da aynı şekilde belediyede çalışan diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum buradan. Yani e, mücadelemiz bu. Mücadelemiz kadınlar, insanlarımız, ekonomimiz. Biliyorsunuz ekonomi çok çok yani dibe vurdu.
Evet.
E, e, yani başaracağız. Başaracağımıza inanıyorum. Ben e,
Evet, inanıyorum.
güçlü bir kadınım. Onu söyleyeyim. Gücümü e, kime borçluyum? Eşime ve çocuklarıma borçluyum. Bunu sürekli tekrar tekrar etmek istiyorum. Güçlü bir insan, mutlu bir insan önce aileden gelir.
Kesinlikle hocam.
Aile. Taban öyle.
Evet.
E, e, kısa olarak böyle diyorum.
Evet.
Evet.
Çok güzel hocam. Kooperatif çalışmalarınız da öyleyse e, hızlanarak ilerleyecek. E, buna inanıyorum. E, kadınların sizinle birlikte e, yol alması ve e, projelerinizle birlikte onlara da destek olacak.
Kesinlikle.
E, bu anlamda güzel bir çalışma olacak, güzel bir dayanışma olacak.
Kesinlikle. Evet.
Hocam.
E, böyle olacağına inanıyorum yani. E, çünkü e, çok anda yardımcı olabiliriz. Temizliğe gelelim, biz de yapalım, raflara gelelim. E, yani bu gibi e, kadınlar dilekler alıyoruz yani.
Evet.
E, dediğim gibi pandemi olduğu için e, çok bir araya gelemiyoruz. E, evet, e, burada mesela yedi tane dediğim gibi ortak arkadaşımız var. Onların da mücadelesi hep aynı şekilde. Kollarımız geniş, e, kitlelerimiz geniş diyelim.
Evet.
Bize herkes destek olacağını söylüyor. Ben yani buradaki yedi tane arkadaşımıza teşekkür ediyorum yine de burada da. Hepsi yani tek tek hep yardımcı olmaya çalıştılar.
Tabii.
Ee, yani güzel yani. Güzel olacak. Her şey çok güzel olacak diyelim.
Evet. Aynen hocam.
Burada e, arkamda gördüğünüz manzara gibi. <laughs>
Aynen hocam. Çok güzel bir manzara. E, keyfini çıkarın.
Evet.
İnşallah daha güzel olur e, hepimiz için.
İnşallah.
E, çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için. E, eklemek istediğiniz başka bir şey varsa lütfen.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa siz sorun, ben söyleyeyim. E, dediğim gibi kooperatifimizin amacı yani sadece kadınlar.
Evet. Evet.
E, kadınları bir araya getirmek, onlara ekonomik yani katkıda bulunmak, e, onlara iş istihdamı sağlamak, e, onların bir nevi ürünlerini kendilerine o toplum içine katmak. E, mesela köyde çok e, köy gezilerimiz oldu. Çoğu köy gezilerinde e, mesela bakıyorum ürünler, elmalar yerde çürümüş, fasulyeler işte e, yemeğe adam arıyor. E, biz dedik bu konularda hep onlara bir e, imkan sunulsun.
Tabii, çok güzel.
Yani e, o derece dediğim gibi evet. Çocukluğumdan beri bunu da ekleyeyim yani çocukluğumdan beri hep böyle mücadele, herkese destek, elimden geldiği kadar. E, dürüstlüğü çok severim. Yani benimle dürüst olan herkese dürüst şekilde davranmayı çok severim. Yani bu e, öncelikle dürüst, güven, karşı tarafa güven sağlamak, bu çok önemli.
Ne güzel.
Hayatımda hiçbir zaman bu e, tür, evet, e, kendim de e, kısa da olsa yani bir nevi engelli biriyim.
Kesinlikle.
<laughs> Yalnız hep mücadelem hep buradan geldi.
Tabii.
Engelli olmak beni güçlü kıldı. Bunu da eklemek istiyorum.
Tabii. Ne güzel hocam. Güçlü olmanız çok güzel. Ee, hep birlikte bizler de.
Evet. Kendime sonsuz, kendime sonsuz güvenim var. El atacağım her şeyi başaracağıma inanıyorum.
Evet hocam, başaracaksınız. Ben de inanıyorum. Ee, her zaman da sizinle e, birlikte olmak isteriz. Gezi demişken hocam, belki biz de Atriyum olarak geziler düzenlemeyi düşünüyoruz. Ee, o güzel yerleri görmek için.
Çok güzel. Evet.
İnşallah e, ilerleyen süreçte diyelim hocam.
Bakın, bakın bir de misafirim geldi buraya.
Ne güzel.
<laughs>
Çok güzel hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Evet.
Bizler de öyle.
Ee, sizlere e, başarılar diliyorum. Sevgi Hanım'a da başarılar diliyorum. Size Atriyum Derneği olarak sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman hep birlikte e, her şeyi başaracağımıza da inanıyorum.
Kesinlikle hocam. Biz de teşekkür ediyoruz. Ee, ayağınıza sağlık, elinize sağlık, e, ağzınıza sağlık diyelim. Görüşmek üzere öyleyse.
Görüşürüz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sevgiler. Sevgiler.